Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün elmalı, vişneli, hibiskuslu bir ayva tatlısı tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle ayvaları soyarak başlayalım. Güzelce bir ayvaları soyuyorum. Ve soymuş olduğum ayvaları ortadan ikiye kesiyorum ve çekirdeklerini ayıklıyorum. Ve limonlu suya bırakıyorum. Ve çekirdeklerini şöyle bir ayıklıyorum. Bir küçük bir tabağa bırakıyorum ki daha sonra pişerken kullanmak istiyorum. Ve soymuş olduğum ayvaların kabuklarını bir tencerenin tabanına yerleştiriyorum. Ayvaları da güzelce bir yerleştiriyorum. Ayvaları arkadaşım Ayşe getirdi. Çok teşekkür ediyorum ona bahçesinden. Ve bir yemek kaşığı kadar hibiskus yerleştiriyorum. Şöyle bir 4-5 tane karanfil dilerseniz kullanmak isterseniz kullanırsınız. Bir su bardağı kadar donmuş vişne, bir su bardağı kadar şeker ekliyorum. Mutlaka açıklamalar kısmına malzeme listesini yazıyorum. Deneyecekler oradan da bakabilirler. Ve ayva çekirdeklerini kullanıyorum. Şöyle toplu olacak şekilde top top şöyle aralara sıkıştırıyorum. 1,5 su bardağı kadar da su ekliyorum. Demleme usulü pişiriyorum. Kapağını kapatıyorum. O şekilde kendi buharında pişiyor. Şöyle biraz yumuşayanları ters düz ediyorum. Ve o pişerken soymuş olduğum elmaları rendeliyorum. Elmaları da ben köyden getirdim. Organik elmalar diyebilirim. Demiyorum, hala organik elmalar. Ve kalan şekeri de ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar hibiskus suyu ekliyorum. Yarım limonun suyunu da sıkıyorum ve ocağa alıyorum. Suyunu çekene kadar güzelce bir elmaları pişiriyorum. Bu arada ayvalar da pişti. Ocaktan alıyoruz ve bir fırın tepsisine yerleştiriyorum ben. Ve şöyle elmaları da elma püresine yerleştirdim. Kalan ayvaları pişirmiş olduğum suyu da hepsini şöyle yerleştiriyorum fırın tepsisine ve 180 derece fırında yarım saat kadar pişirdim. Ve soğuduktan sonra şöyle kalan sosu görmüş olduğunuz gibi üzerinde gezdiriyorum. Nasıl iştah açıyor, nasıl güzel gözüküyor.
Şöyle güzelce bir üzerine sosu gezdiriyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar da kaymak ekliyorum. Üzerine Antep fıstığı tozu ve tanesinden kullandım. Eğer elinizde yoksa fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Ceviz kullanabilirsiniz süslemek için. Şöyle bir doku testi yapalım. Ortadan ikiye bir keselim. Gerçekten yumuşacık. Ayvalar da bahçeden olunca ayrı bir lezzetli. Gerçekten arkadaşım buradan teşekkür ediyorum. Düşünüp köyden bana getirdi, hediye getirdiği için. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız sevinirim. Eğer ki denerseniz, yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum. Deneyeceklere afiyet olsun.